Kullanırız bakalım. Pellegrini oynatırız. İbrahimovic kendinde değil çünkü daha fazla mı 11'de oynamasını be ya bırak Allah aşkına. İbrahimovic'le zıtlaştık. Daha mutsuz hale gelmiş. Gelebilir kardeşim. 40 yaşındasın. Yani Daka, Leao gibi oyuncular varken seni ilk 11 oynatamam. Bak bu Monza deplasmanında seni oynatmayı düşünüyordum. Orada da kendini yaktın. Orada da kendini yaktın. Burada bana. Sözleşmeni feshederim İbrahimovic. Şok bir fesih yaşarsın. Nerede lan bu? Yanaşıyor musun karşılıklı fesihe? Tiksindim miksindim diyor. Köpeğe bak. Sen kimsin ya? İbrahimovic. Seni feshederim ha köpek. Sen kimsin? Gel lan buraya. Çıldırttı beni. Sen kimsin? 40 yaşındasın ya. Ne? Ne? Lan git, manyak mısınız? 12, 13 milyon şeyi var. Ben dedim ki 1,5-2 milyon falandır tazminatı. Sinirlendik bir an. O gazla dedim ki ulan 2 milyon veririz. Herifin 13 milyon çıktı tazminatı. Neyse şimdi Monza'ya gidiyoruz.